Merhaba arkadaşlar, ben Çiğdem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ip sarma tekniğiyle hair wrap yapacağız. Yani saç ipi yapacağız. Takılıp çıkarılabilir bir saç ipi olacak bu. Şimdi iş orlonlarımla çeşitli renklerde seçtim. Bir ip demeti oluşturacağım. Yaklaşık 2,5-3 metre civarında bir ip demeti olacak bu. Kesiyorum. İplerimin iki ucunu birleştireceğim. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz tabii. Benimkiler yaklaşık 65 santim civarı oldu. İp demetimin tepesini buldum. Tepesine bir tane lastik takıyorum. Bu lastik çok minik saç lastiklerinden de olabilir. Eğer saçımın içinde herhangi bir yere takabileyim ve görünmesin diyorsanız çok minik lastikler kullanabilirsiniz. Silikon lastik de olabilir. Önce başlayacağım ipimi ip demetimin içinden çıkarıyorum. Bir tane kazık bağı atarak sarmaya başlıyorum. Daha önceki videolarımda sarma tekniklerini çokça göstermiştim. Fakat burada elle nasıl tutulduğunu göstermek istiyorum. Çünkü bazılarının ip demetleri dönüyormuş. O yüzden elde nasıl tuttuğumu biraz daha göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar. İp demeti hep avucumun içinde ve baş parmağımla tutuyorum, sıkıştırıyorum. Sarma yaparken de birazdan göreceksiniz. İki parmağımla, sol elimin iki parmağıyla ipi çevirdiğim gibi serçe parmağımla yine de tutmaya devam ediyorum. Sanırım Melike Hanım'ın ip dönme sorunu bu.
Şu an biraz sert yeni yapıldığı için ama bir iki günde hemen düzeliyor. Tahta boncuklar takacağım. Tahta boncuklarımı da telle geçiriyorum bu şekilde. İnce bir tel olur, ip olur. Geçirme şekli bu. Tekrar bir düğüm atıyorum ve bitiriyorum. Yaklaşık yapımı 30 dakika kadar sürdü. Kolay yani, zor bir şey değil. Böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Diğer modellerim de bunlar. Tabii pek çok model çıkıyor. Hepsi birbirinden farklı çıkıyor sonuçta. Bu da çıt çıt tokayla yaptığım. Saçın içine gizlendiği için gözükmüyor. Sanki saça sabit yapılmış gibi görünüyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. İyi günler. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Yok et onu. Tamam. Biraz daha. Tamam oldu. Bırak.
Güzel duruyor mu? Renk güzel mi? Biraz durdurup.
Bir saniye kankicim, ben çekiyorum, sen rahat ol ya.
Tamam peki. Oo. Düzgün duruyor mu ya? Kareliyor musun? Şöyle netleme yapmadın.
Yaptım anneciğim.
Tamam. Şöyle. Böyle hareket edince netlik bozuluyor.
Yaptım anneciğim.
Tamam. Bunu tak.